Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkçe dersinden noktalama işaretlerini anlatacağım. Hatırlarsanız daha önceki Türkçe derslerimizde de aynı konuyu anlatmıştık. Ancak noktalama işaretlerimiz farklıydı. Hangi noktalama işaretlerini öğrenmiştik geçen derslerimizde? Noktayı öğrenmiştik değil mi? Cümlenin sonuna gelirdi, tarih aralarına gelirdi, kısaltmaların sonuna gelirdi. Sonra neyi öğrendik? Virgülü öğrendik değil mi? Cümle içerisinde benzer görevde olan sözcükleri sıralama ve ayırma için kullanılırdı. Değil mi? Evet, sonrasında ne öğrendik? Soru işaretini öğrendik. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonunda soru işareti kullanıldığını öğrenmiştik. Evet, bugün de sizlerle beraber ünlem işareti, kesme işareti ve kısa çizgiyi öğreneceğiz. Hadi bakalım sırasıyla hep beraber bunları öğrenelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ünlem işareti, bize kendini tanıtır mısın? Görevlerin nelerdir? Bize bir anlat bakalım kendini.
Merhaba, ben ünlem işareti. Korkma, şaşırma, heyecanlanma, acı duyma, aşırı mutluluk anlarında cümle içerisinde duygumuzu belirtmek için kullanılırım.
Bize kendini tanıttığın için teşekkür ederiz. Evet çocuklar, ben de ünlem işareti hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Örnekler yapalım. Örneklerde ünlem işaretinin görevini çok daha güzel bir şekilde anlayacaksınız. Ünlem işaretinin de dediği gibi çocuklar, korkma, şaşırma, acı duyma, heyecanlanma, aşırı mutluluk, sevinç gibi duygularımızı biz cümle içerisinde ifade ederken cümlenin sonunda biz ne kullanırız çocuklar? Ünlem işareti kullanırız. Evet, örnekler verelim. Eyvah, süt taştı. Eyvah, süt taştı. Bakın burada ne var? Bir heyecanlanma var değil mi? Orada biz bir korku yaşıyoruz. Sütün taştığını görüyoruz. Ne olacak sonunda? Ünlem işareti gelecek değil mi? Evet, bir örnek daha verelim. Ah, canım yandı. Burada bakın, ah kelimesinde biz ne duyuyoruz? Bir acı duyuyoruz değil mi? Acı duyduğumuz için hemen sonunda ne var? Ünlem işareti var değil mi? Of, çok yoruldum. Of kelimesi bakın görüyorsunuz. Of, çok yoruldum.
Orada bir sıkılma ve yorulma var değil mi? O zaman sonunda ne gelecek? Ünlem işareti yer alacak değil mi? Bir örnek daha verelim. Dur. Evet, filmlerde görüyoruz, uyarılarda görüyoruz. Dur dendiği zaman durun sonunda ne yer alır? Ünlem işareti olur. Ne güzel tesadüf. Bakın sonunda yine ne var? Ünlem işareti var. Burada da bir şaşırma var değil mi? Ne güzel tesadüf diye. İmdat! Yardım edin! Dendiği zaman imdatın sonunda burada bir ne var? Korku ve panikleme durumu var değil mi? O zaman ne gelecek? Ünlem işareti gelecek çocuklar. Ve bir de şunu unutmayalım. Ünlem işaretinden sonra gelen sözcükler, kelimeler aynı noktada olduğu gibi, noktada biliyorsunuz cümle bittikten sonra nokta konurdu. Noktadan sonra kelimeler nasıl başlar tekrardan? Büyük harfle başlardı. Ünlem işaretinde de aynı şekildedir. Ünlem işareti cümlenin içerisinde yer aldıktan sonra kelimeler büyük harfle başlarlar. Evet, ünlem işaretini sizlere anlattım çocuklar. Şimdi sırada hangi noktalama işaretimiz var? Kesme işareti. Evet, kesme işareti de bize kendini bir tanıtsın. Hoş geldin kesme işareti.
Hoş bulduk.
Evet, bize kendini bir anlat. Öğrencilerimize bir kendini bir tanıt bakalım. Hadi bekliyoruz.
Benim adım kesme işareti. Özel isimlere gelen bazı ekleri ayırmak için kullanılırım.
Kesme işaretimize de teşekkür ediyoruz. Evet çocuklar, ben de örnekler yapayım, açıklamalarda bulunayım. Kesme işaretini çok daha güzel bir şekilde sizlere anlatayım. Az önce kendisinin de dediği gibi özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Örnek verelim. Ankara'dan geldim. Bakın oradaki dan hecesini görüyor musunuz? Evet, o bir ektir. Özel ismin yanına gelen ek ne oldu? Ayrılmış oldu çocuklar. Dan eki özel ismin sonuna geldiği için ayrılır. Başka bir örnek verelim. Ahmet'in kalemi kırıldı. Ahmet'in, bakın burada in eki ne olmuş? Özel ismin yanına geldiği için yukarıdan kesme işaretiyle hemen ayrılmış. Kayseri'nin en meşhur yemeği nedir? Bakın orada Kayseri özel isimdir. Nin eki ne olmuş? Ayrılmış kesme işaretiyle. Bazı ekler kesme işaretiyle ayrılmaz çocuklar. Bunlar yapım ekleri ve çekim ekleridir. Bu konuyu ilerleyen derslerimizde veya ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde gördüğümüz zaman yine bahsedeceğim. Belli başlı ekler var. Bu ekleri söyleyeyim. Siz en azından bunları gördüğünüz zaman kesme işaretiyle ayrılmayacağını bilirsiniz çocuklar. Mesela nedir bu ekler? Ler, lar, çoğul ekleri, L, li, lu ve lü yapım ekleri. Bunlar belli başları en çok cümle içerisinde görülenler. Örnekler verelim. Şimdi çok daha iyi anlayacaksınız. Bahçede Selinlerle top oynayacağız. Bahçede Selinlerle. Görüyorsunuz. Ler eki ne oldu? Ayrılmadı değil mi? Evet. Başka örnek verelim. Arkadaşım Sivaslı. Arkadaşım Sivaslı. Buradaki lı eki görüyorsunuz. Ayrılmadı değil mi çocuklar? Tarıklar dün evden taşındı. Tarıklar dün evden taşındı. Gördünüz mü? Evet. Burada da lar eki ayrılmadı. Belli başlı ekler ayrılmaz. Bunları bir yere not edersiniz. En azından karşılaştığınız zaman neden kesme işaretiyle ayrılmadığını ilerleyen zamanlarda ben size çok daha güzel bir şekilde anlatacağım. Evet, kesme işaretini de anlatmış olduk. Sıradaki noktalama işaretimiz nedir çocuklar? Kısa çizgi. Kısa çizgi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendini bir anlatır mısın, tanıtır mısın? Neden sana kısa çizgi demişler? Hep kısa mısın sen acaba?
Benim adım Kısa Çizgi. Satır sonuna gelen kelimeleri hecelerine göre doğru bir şekilde ayırmak için kullanılırım. Heceleri göstermek ve ayırmak için de kullanılırım. Cümle içinde konuyla ilgili bazı kelimeleri karşılaştırmak ve ilişki kurmak için kullanılırım. Çıkarma işleminde eksi simgesi olarak kullanılırım. Ayrıca sınıf ve şube isimlerini yazarken de kullanılırım.
Kısa çizgi, sana teşekkür ediyoruz. Evet çocuklar, ben de örneklerim ve açıklamalarla kısa çizgiyi daha iyi bir şekilde sizlere anlatayım. Kısa çizgi kendini ifade ettiği gibi çocuklar, satır sonuna gelen kelimeleri doğru ve düzgün bir şekilde ayırmak için kullanılır. Hemen örnek verelim. Ahmet çantasını evde unuttu. Bakın, Ahmet çanta. Kelime bitmedi ama satır bitti. Çantanın orada bitti. Sını hecesini ne yapacağız? Kalan heceleri diğer satıra yazacağız bakın. Ahmet çantasını evde unuttu. Ne oldu? Düzgün bir şekilde hecelerin olduğu yerden biz ne yaptık? Ayırmış olduk. Bir cümle daha örnek verelim. Dışarı çıktıkları gün mutluluktan uçuyordu. Cümlemizi yazdık. Dışarı çıktıkları gün. Bakın, mutluluktan kelimesini hecelere ayıralım. Mutluluk Tan. Kelime bitmedi ama satır bittiği için o zaman ne yapacağız burada? Mut hecesinden ayırıyoruz. Luluktan'ı diğer satıra yazıyoruz. Bir alt satıra geçiyoruz çocuklar. Aynı zamanda kısa çizgi heceleri ayırmak için de kullanılır. Örnek verelim. Kelebek. Bakın aralara ne koyduk? Kısa çizgi koyduk değil mi? Sevimli. Sevimli. Bakın sevimli kelimesinde heceleri ayırdık. Aralara ne ekledik? Kısa çizgi ekledik. Kısa çizgi aynı zamanda çocuklar cümle içerisinde konuyla ilgili bazı kelimeleri karşılaştırmak ve ilişki kurmak için de kullanılabilir. Nedir bu cümlem şimdi? Bir açıklama yapalım örneklerle. Bir örnek verelim. Matematik dersinde uzun kısa kavramlarını öğrendik. Matematik dersinde bakın uzun kısa arasında ne ekledik? Kısa çizgi ekledik. Bu iki kavramı karşılaştırmak için kullandık cümle içerisinde. Bir cümle daha örnek verelim. Ankara, İstanbul arasında yolculuklar başladı. Görüyorsunuz değil mi? Ankara ve İstanbul arasında ne var? İki şehri karşılaştırmak için ne kullandık? Kısa çizgi kullandık. Kısa çizgi çocuklar aynı zamanda çıkarma işleminin simgesi neydi? Eksi işaretiydi değil mi? Eksi işareti de aslında bir kısa çizgi değil midir? Evet, kısa çizgidir. Örnek verelim. 8 eksi 4 dediğimiz zaman oradaki eksi işareti aynı zamanda bir kısa çizgidir. 7 eksi 2. Bakın görüyorsunuz. Eksi işareti aynı zamanda bir kısa çizgidir. 5 eksi 1. Oradaki eksi işareti aynı zamanda bir kısa çizgidir çocuklar. Kısa çizgileri biz bir de sınıf, şube isimlerini adlandırırken de kullanıyoruz. Mesela örnek verelim. 1A diyorum. Evet, şubemiz nedir? 1A. Bir rakamının yanına ne ekledik? Bir harf ekledik. Rakam ve harfi ayırmak için ne kullandık? Kısa çizgi kullandık. 3B. Görüyorsunuz 3 ve B'yi ayırmak için de kısa çizgi kullandık. Çocuklar bugün sizlere noktalama işaretlerinden ünlem işareti, kesme işareti ve kısa çizginin görevlerini anlattım. Cümle içerisinde nasıl kullanıldığını gördük. Daha önce de nokta, virgül ve soru işaretini anlatmıştım. Ne kadar çok noktalama işaretimiz oldu değil mi? Görevlerini umarım bu videoları izledikten sonra çok daha iyi bir şekilde anlayıp kavramış olursunuz. Videomu dikkatli bir şekilde izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kanalımı takipte kalın. Videomla ilgili görüş, öneri ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.